Evde sakin giriş yapmak zorundayım çünkü annemler kızıyor. Uyuyor. Uyandırırsam var ya. Yok daha var ya, ömür boyu video gelmez. Ölürüm. Arkadaşlar yeni video, hoş geldiniz. Bugün çok çok yorucu ve bir o kadar güzel bir video çekiyorum. Bugün hepinizin çok sevdiği Junior Soccer Players'la bir gün geçireceğiz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Abi. Hadi bakayım.
Aa, yakalayamadın.
Yusuf Emre. Okula gidiyor diye ağlıyor. Bizim Yusuf Emre ve Ömer Eymen'le güzel videolarımız var. Hepsini çok seviyorsunuz ve aklıma böyle bir şey geldi. Uzun bir video olacak. Bize doyamayacaksınız. Harika şeyler yapacağız. Bir gün beraber geçireceğiz. Sahaya gideceğiz. Okula bırakacağım. İbadetin gizlisi makbuldür. Oruç tutuyoruz. İftara gideceğiz. İftarımızı yapacağız. İftardan sonra idmana götüreceğim. Ya bugün full beraberiz. Çok güzel bir içerik olacak. Vlog olacak. Geçenlerde de Juventus vlogu çekmiştim ve çok beğenmiştiniz. Çok güzel yorumlar vardı. Cansınız. Benim size saygı duruşu.
Fotoğrafın rüyası saç beyazlatır.
Çok hız kaybetmeden bizim bebelerin yanına geçelim. Arkadaşlar şimdi Yusuf Emre ve Ömer Eymen'in yanına geçiyorum ve günümüz baş. Arkadaşlar şimdi sahaya geldik. Sahaya gireceğiz. Burası, ya burayı bilen bilir. Benim ilk video çektiğim saha. Burayı çok seviyorum. Bizim juniorlar da şu an sahanın içinde. Bir önce oraya girmek istiyorum. Şimdi çocukların yanına gidiyorum. Belli başlı challenge'lar yapacağız. Top oynayacağız. Tamamen eğleneceğiz. Şu anki aktivitemiz arkadaşlar okula kadar zaman geçirme. Erkekler nasıl zaman geçirir? Hadi bakalım. Yusuf Emre ne yapıyorsun? Oh. Ne yapıyorsun? Özledin mi beni?
Evet.
Hoş geldin. Bak direkt kamera videoya girdik. Bugün beraber bir gün geçireceğiz. Ah, var mı demek istediğim şey? Bugün full beraberiz. Abi falan oluyor. Şu an tek başıma deli gibi seviyorum. O yüzden Semih abi bugün seninle olalım ya.
Olalım kardeşim.
Ömer Eymen. Ya Ömer Eymen bugün gözlerim var ya yaşardı ya.
Ömer Eymen. Gel.
Allah aşkına bir gel.
Gel bir gel.
Gel gel koş.
Gel Samet abin sevinsin bir.
Abi.
Ha.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Özledin mi beni?
Evet.
Oğlum çok mutlu oldum ben onu görünce, yemin ederim baksana. Ya benim gerçek Kenan'ım burada ya. Mayıs'a önceden geldik. Hazırlık oldu. Full beraberiz. Tüm gün beraberiz akşama kadar. Benden sıkılacaksın büyük ihtimal, daha özlemezsiniz. Gerçek yüzümü göreceksin.
Ya hocam bunun neresi komik ya?
Yusuf Emre! Gol! Yusuf Emre! Yusuf Emre! Taraftarlara selam veriyor. Oo, bir de kameraya yap bakayım sevincini. Hadi bakayım. <laughs> O ne lan, ne yaptın?
Böyle bak çalımımı yedin ya.
Erkekler nasıl eğlenir? Evet. Çok on numara videoları koşardı. Yorulduk. Özlediniz mi beni?
Evet.
En son ne yapmıştık hatırlıyor musunuz?
Baba.
Evet. Ne eğlenmiştik ama Ömer Eymen ya. Çok iyi değildi abi. Akşam çekim dışı falan da biz çok eğlendik. Çok güzeldi. Ben özledim. 2 hafta oldu ama özledim. Video çok güzeldi. Emir abi seni alıyor, atıyor ya havuza bir anda. Ne yapıyorsun diyor. Hayır!
Ne yapıyor?
Ömer Eymen nasıl kontrol yapmıştı? Fenaydı.
Güzel.
Çok iyiydi değil mi? Şanslılardı ama 4-0 yenildik. Hile hurdayla. Bak bugün Emir abi yok. Ne oldu? Bugün ben varım. Arkadaşlar ısındık, cart curt bir şeyler yaptık. Böyledir ama sahaya gelince. Rastgele top oynuyoruz şimdi. 2-3 ufak challenge yapalım. Okul öncesi bir vakit geçirmece. Bugün okula da gideceğiz. Uzun zamandır okula gitmiyorum. Ya sanki kendi kendime konuşuyorum. Bir şey değil ya.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde kullanmak.
Hadi Yusuf Emre sendeyiz. <laughs> Hadi hadi anlat.
Taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Sonra kazanan atacak.
Tamam.
Geçeceğiz.
Tamam.
Sonra abimle yapacağız.
Tamam, siz bir abinle yapın bakayım, izleyenler anlasın. <laughs> Sağ ayağını saldı böyle. Aha. Bravo böyle. Bir. Ben daha iyi. <laughs> Hadi gel dur. Ya!
Hadi. Ya.
<laughs> Abi hayır.
Yes, hadi.
Hayır.
Dedi.
Berabere bitti. Oğlum nasıl berabere bitebilir bu oyun ya? Oynayalım mı bir tur daha?
Evet.
Şimdi gerçek yüzümü görsünler.
3, 2, 1.
Abi Ömer Eymen ya.
Ömer Eymen kazanıyor
Hadi.
Ömer Eymen ya. Hep yeniyor beni Ömer Eymen.
1-0.
Ben onu ya. Ne yapacağını anlıyorum.
Direkt kafadan golünü yiyor.
Risk almıyorum.
1.
Abi ya imkansız böyle bir şey ya bak.
Hadi. Ya.
Sen
Atamadım.
kelime tahmin etmede de bir şey yapıyordun, her şeyi biliyordun. <laughs> Yapma Ömer Eymen ya.
Bunda kazan.
Yeah.
Yine mi kazan?
Oruça bak, ben oruç diyorum. Oruç başımıza vurdu.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Berabere mi abi? İlk turda berabere, bu turda berabere.
Berabere mi?
Kardeşlik kazandı. Yusuf Emre, seni tebrik ediyorum. Beni tüm özür
Ben hiç öyle değilim.
Ben zaten Halil.
dilerim. Vallahi çok özür dilerim Ömer Eymen. Affet beni. Beni full taş kağıt makaslarda yendin. Nasıl yaptın bunu?
Bak sen ilk taş sonra kağıt sonra makas yapman %70.
Aha.
İlk taş sonra makas yapıp bir daha aynısını yapman %50. Direkt böyle yapıp böyle yapıp böyle yapman da %30.
<laughs> Oğlum helal olsun sana bak, hem yakışıklısın hem zekisin hem topçusun. Seni tebrik ediyorum. Kardeşine bir şey yapalım mı? Ne yapalım?
Bilmem.
Bir şey yapmamız lazım. Hemen bir şey bul yapalım. Çalım manyağı yapalım mı? Geliyor. Tamam. Gördün mü?
Aa, yakalayamadım.
Kalemizi görelim. Semih abi hakem. 1 vs 1 vs 1 maç yapacağız. O maç değişti. Hadi bakalım.
Ya.
Hadi herkes tek.
Abi ya.
Ömer Eymen. Koç.
Aa hocam nasıl gol hocam? Hocam nasıl gol hocam?
Abi nasıl atacağız? Atamadı zaten. Devam.
Aa! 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 Gol. Kurşun yedim.
Gol!
Lan ne golü? Ne golü?
Dur.
Gol vardı oğlum orada.
Doktor bir şey olmaz.
Aa, çak oğlum.
<laughs> Kral.
Aferin. Doğru diyorsun. <laughs> Gel edeceğim.
Bana ne, ben okula gitmeyeceğim abi.
Ya ne alakası var? Gel tebrik et abini.
Şu an skor tabelası ekrana geldi. Devam edelim.
Bizi kendi kanalında yenin. Ya Yusuf Emre sen niye izliyorsun?
Aa!
Bak burada kal. Benim cevap.
Aa!
Ya.
Yine burada yapıyorsun. Yerim seni.
Başladı.
Ah. Kenan Yıldız. Of ben bugün ne oluyor abi, beşik duruyorum ya.
Bunu geç kardeşim. Ama geçelim.
Ben yapayım abi.
İkisini birlikte geç.
<laughs> Çok kötüydü. Allah.
Ya dede ya. Ya dede.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Bak baban canı acıdı. Bir şey oldu mu abi? <laughs> Sen...
Basmıyorum. Çıktı.
Atamadım. Atamadım.
Al. Bu da pas ver.
Oo. Oo.
At.
Ah. Hocam büyük foul var <laughs> hocam. Bravo. Hepiniz bir, ben sıfır.
Ya da attım.
Abi çok büyüksün sen ya.
Yes.
Biliyordum al.
Ya.
Al.
Ha, dedi.
Ya. Yes!
Gol! Gol! Gol!
Ya çıktı.
Gol yo, hakem bey gol mü?
Gol gol.
Buna gitmeyeceğim.
Gol.
Ya.
1-1-1 gol.
Herkes bir.
Abi bana bak, bana nasıl çıktı, neresi çıktı göster hadi.
Abi çıktı ya.
Neresi çıktı?
Bak gel.
Hadi gel.
Gitti. Sen buradan aldın. Attın.
Hiç de bile oradan almadım, buradan aldım.
Bir git.
Oradan aldım.
Ya.
Hayır ben 1-1-1. Tamam. Ömer Eymen. Yoruldun mu? Ben de yoruldum.
Yoruldunuz mu? Gel dostluk kazan.
Gel hadi dostluk kazansın. Arkadaşlar Yusuf Emre ve Ömer Eymen'le bir gün geçirme videomuzun ilk kısmında sahadaydık. Biraz vakit geçirdik, eğlendik. Klasik ortam işte sahada top oynadık, gördünüz. Çok eğlendim. Şimdi biraz dinlenip çocukları okula götüreceğiz. Güne devam edeceğiz. Çok acıktım ya.
Açlık çok kötü bir şey.
Ve bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 1 milyon olmaya doğru gidiyoruz. Yusuf Emre fanlarını selamlıyor. Fena çıkıyorsunuz şu an var ya. Mert'e Yusuf Emre şuraya skis bir edit yap bakayım.
Ya.
Yapma yapma. <laughs> Bak ya. Kaleme ne yapıyorsun çocuk? Kale. <laughs> Gel buraya gel. Ya hayır, çok hızlısın Yusuf Emre. <laughs> Fake yedim. Deli fake yedim Yusuf Emre'den. <laughs> Eve gitmek yok, erkenden okula.
Hayır. Buna gitmeyeceğim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sahanın üstünden yaklaşık 1,5 saat geçmiştir diye tahmin ediyorum. En son Yusuf Emre ve Ömer Eymen'i evine bıraktık dinlenmesi için. Şimdi okula götüreceğim onları. Okulları başlayacak. Bir 4-5 saatte okul var diye tahmin ediyorum. Okuldan çıkınca da nasipse iftarımızı açacağız. Bence vlog içerikleri çok güzel oluyor. Normal içeriğin dışında biraz daha böyle tam tam halimizi görüyorsunuz yani. Diğer içeriklerde bir içerik için bir şeye bölünüyoruz ya, böyle bir role mi giriyoruz denir mi, bir şey denir yani. Şimdi Yusuf Emre ve Ömer Eymen'i bekliyorum. Okula götüreceğiz. Okuldan alacağız. Bence kaos olacak. Herkes çok sevinecek. İftardan sonra da idmana gideceğiz. Yusuf Emre ve Ömer Eymen'in idmanını izleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
İmparatorumuz niye böyle işlerle uğraşıyor ya?
Çocuklar.
Oldu.
Okul vakti. <laughs>
Buna gitmeyeceğim.
Semih abi hoş geldin.
Nasıldı kardeşim?
Hadi gidelim.
Yusuf Emre zaten çok hevesli okula gitti.
Çocuklar heyecanlı mısınız? Okula gidiyorsunuz.
Ya da ilk defa mı gidiyoruz?
Ağladın mı sen?
Okul...
Yusuf Emre. Yapma Yusuf Emre ya. Beraber gideceğiz, geleceğiz. Vallahi 3 saat dayan.
Al şunu çantana.
Çaresizim, özür dilerim ama elimden bir şey gelmiyor.
Hadi zil çaldı.
Ömer Eymen senin okulun burada mı?
Evet.
Sana haftaya bir gün izin yapacağım, tamam.
Gel hadi, haftaya bir gün izinlisin, gel.
Gel haftaya bir gün tatil yapacağım sana.
Yusuf Emre.
Ya, okula gitmeyeceğim.
<laughs> Semih abi. Bay bay Yusuf Emre. Ömer Eymen bay bay. Yusuf Emre.
Gidiyor musunuz? Hadi görüşürüz.
Çantaya bak, Beşiktaş.
Emre ağlıyor ya.
Neden böyle Semih abi?
Bazen yapıyor ya. Şimdi tatil var mı?
Sana bir anımı anlatayım mı? Benim de böyle bir anım var. Deli ağlamıştım. Annem dövmüştü ama beni.
Değil misin?
Sen yok abi.
<laughs> Dur ben geliyorum.
Arkadaşlar Yusuf Emre ile Ömer Eymen'i bıraktık. Yusuf Emre yemin ediyorum çok tatlı ya. Aşırı tatlı. Oğlum yavaş lan. <laughs> Aşırı tatlı, ağladı gitmemek için. Çünkü sabah sahaya gittik ve ben dedim ya tüm gün beraber olacağız falan. O şeyi sanıyor işte. Git takılalım falan ama eğitim çok önemli. Okula da gitmesi lazım. Şimdi okula bıraktık. Bir 3 saatlik falan şeyimiz var. Off zamanımız var. Ondan sonra okuldan alış ve asıl olayımız başlıyor. Bence şu an vlog çok tadında gidiyor. Junior Soccer Players'la bir gün devam edecek. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum neden böyle davranışlar yapıyorsun lan?
Geldik. Tüm sabahtan beri benlesin. Mutlu musun? Çak. Şimdi de ki arkadaşlar iftara çok az kaldı. Yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar iftara çok az kaldı, yemek yiyeceğiz.
Eymen. Mutlu musun? Peki beni gerçekten seviyor musun? Yalan atma.
Seviyorum.
Semih abi sen seviyor musun? <laughs> Diyoruz, iftara 5 dakika var. Açacağız. Etrafı hareket et, seni takip edecek. Bak. Son 1 dakika. 3, 2,
Bir.
Yuh, Yusuf Emre çorbasını bitirmiş. Bu ne hız. Helal olsun. Dünyanın en hızlı çorba içen çocuğu. Bak bak. Sabah abisi giydi, akşam Yusuf Emre. Bu aile Juventus'a destek görüyor. İşte bu.
Emir abisi için giymiş bunu da.
Aa, Emir abi için, Emir Civciv abi için. <laughs> Afiyet olsun Semih abi.
Eyvallah kardeşim.
Kapatıyorum ben, tamam hadi.
A few moments later.
Gel gel. Buyur.
Hoppa. Yusuf Emre ana yemeğe geçti. Afiyet olsun. Ömer Eymen sana da afiyet olsun.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde kullanmak.
Ömer Eymen'in bıyıkları var. Yarısı. Ben her şeyi yedim zaten. Doydum ben şu ana yemek gelmeden doydum ben şu an.
Yusuf Emre beni görünce Samet abi işte niye böyle hareketler yapıyor diyor musun? <laughs> Yok, sen diyor musun Ömer Eymen? Bak işte. Ömer Eymen yine.
Vallahi şahsen ben de diyorum.
Dur. Ömer Eymen sen diyor musun öyle Samet abi? Bak işte Ömer Eymen beni sevmiyor abi.
Niye diyorsun?
Abi niye böyle ya? Sevmiyor bizi ya. O Emir Civciv abisi seviyor. Değil mi? Olsun, olsun. Biz hep beraberiz. Ben böyle yemekte çekerken rahatsız hissediyorum. Yemek bitince açacağım kamerayı. Doydun mu Yusuf Emre? Doydum diyorsun, hala yiyorsun. İdmana gideceğiz daha az ye. Sen abini tebrik etmek yerine gidiyorsun abine saldırıyorsun.
Tebrik et. Abini tebrik et. Abini tebrik et.
Okula gitmeyeceğim.
Ya ne alakası var, gel tebrik et abini.
Değil mi Ömer Eymen? Üstüne okula gitmeyeceğim diyorsun.
Tebrik et.
Okula gitmeyeceğim.
Ya ne alakası var, gel tebrik et abini.
Böyle bir şey yaptın.
Pişman mısın? Değilim.
Afiyet olsun. Aa, sofra toplansı dışarıda. Yap bakalım o sevinci. Bak ben sana bir sevinç göstereyim, gel. Ha, bu. Hop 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 hop. <laughs> Gol.
Doyduk.
Bak bak.
Doydunuz mu?
Afiyet olsun. Şimdi bravo.
Bak bak.
Bravo'yu ben de. <laughs> Şimdi çok sürpriz bir yere gidiyoruz.
Çok sürpriz ama.
Çok sürpriz. Bakalım beğenecek misiniz?
Çoktan çok sürpriz.
Antrenman öncesi. Geçenlerde Yusuf Emre'nin doğum günüydü. Şimdi ona küçük doğum günü sürpriz yapacağız pastası. Oraya geçiyoruz. Okey. Aa, gözüm çıktı. Aa, Ömer Eymen. Arkadaşlar şimdi antrenman öncesi bizim favori mekanlarımızdan olan, ismini vermeyeyim, Haydoat'a geldik. Vereyim ya da. Burada dinleneceğiz, kahvemizi içeceğiz, sonra idmana gideceğiz. Çocuklar sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Maç olursa tamam mı? Benim için gol atın. Söz mü? Ben size inanıyorum. Tamam. Benim için bir gol sevinci yap bakayım. İstiyorum şimdi önden. Aa, süper. Ömer Eymen süper. Bugünkü gol sevinçlerimiz bunlar. Ben çok keyif aldım. Sabahtan beri beraberiz. Siz memnun musunuz? Sen Ömer Eymen. Yalan atma. Arkadaşlar sürprizden önce videoyu beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Doğum günü. Çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç bu kadar heyecanlı olmadım. Yalan.
Evet, şimdi Yusuf Emre'nin pastasını hazırlayacağız. Ben mumunu koyacağım. Çok mutlu olacak. Bence tepki vermeyecek.
Bence de.
<laughs> Sabahtan beri sıkıldılar benden. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakarsınız belki sizin de doğum gününüzü kutlarım böyle. İyi ki doğdun Yusuf Emre. İyi ki doğdun Yusuf Emre. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yusuf Emre. Nasıl sürpriz ama?
Güzel.
Beğendin mi? Dur dilek tut. Bekle önüne alalım. Yine. Üfle bakalım. Haydi bakalım. Doğum günü kutlu olsun Yusuf Emre. <laughs> Normalde Yusuf Emre'nin doğum günü 7 gün önceydi ama ben bulunamadım orada. O yüzden böyle küçük bir jest yapmak istedim. İçimde kalırdı. Evet şimdi Ömer Eymen sen de dilek tut abicim.
<laughs> Bu benim doğum günüm değil.
Hadi tamam o zaman üçümüz üfleyelim hadi.
Üçünüz birlikte üfleyin.
Oğlum ben üflemedim ki daha, sen üfledin yine.
2, 1.
1, bravo. Aha.
Baba puro ben. Baba puro ben.
Gerçek köpek sandım.
<laughs> Gerçek
Gerçek köpeğiz oğlum biz.
Şimdi de Yusuf Emre ve Ömer Eymen'i antrenmana götürüyoruz ve orada günümüzün sonuna geleceğiz. Bayağı dolu dolu bir gün oldu. Bence vlog içerikleri çok güzel oluyor, farklı oluyor. Arada bir gelmesi lazım. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bence çok güzel oldu. Çok yoruldum, vallahi çok yoruldum bugün. Ortam çok fena. Yusuf Emre ve Ömer Eymen'e getirdik idmana. Şimdi idmandan görüntü çekmeye çalışacağım ama çok kalabalık gerçekten. Sabah okulda, şimdi idmanda fena bir kaos var. Bak Semih abiyi nasıl darlıyorlar bak şimdi. <laughs> Yusuf Emre gol. Yusuf Emre.
Oo, sen Yusuf Emre'yi övdün.
Star.
Dur ilk ben.
Semih abi ya. Oğlum sana Semih abi benim. Abi ortam inanılmaz.
Ver abi çekimi.
Burası çok iyi. Bayağı iyi.
Fotoğraf mı çekiyor?
<laughs>
Yok ya, yoksa
Ömer Eymen. Ömer Eymen'den harika hareket. Ömer Eymen ve
bütün fotoğrafları. Yayına girdim ya. Söyledi.
Semih abi söylemiş buna. Konuşmuşlar.
Yusuf Emre ne zaman kamerayı açsam bir şey. Haylazlık peşinde. Ömer Eymen. Çok soğuk, çocukların idmanın bitmesini bekliyoruz. Bayağı soğuk. Ömer Eymen. Ömer Eymen'le sabahta da sahadaydık.
Ömer Eymen.
Burada mıydın?
Vur. Oy.
Ömer Eymen. Antrenmandayız. Ömer Eymen.
Yusuf Emre. Yusuf Emre. Vur.
Gol.
Gol. Yusuf Emre. Yusuf Emre.
At şunu.
Vur. Gol. Ay.
Osman.
Güzel kontrol. Ay güzel güzel, aferin. Arkadaşlar şimdi Ömer Eymen ve Yusuf Emre idmandayken bize Semih abiyle havada oynayacağız. Düşüren.
Düşüren?
Ne var?
Ne var şimdi?
Abi uzağa zaman.
Düşürmezler ki.
Sabaha kadar yapalım.
Samet abi yorgun çünkü. Ben de akrobatik yapmadım. Samet abi uykudan geldi.
Olsun olsun, daha zor.
Oğlum bunlar bir saat böyle oynar ha.
Düşmedi düşmedi. Düşmedi düşmedi düşmedi.
Ama karanlıktan dolayı düştü.
Ama göremiyor, göremiyor.
Evet, benim gözler uzağa da görmüyor, karanlıkta da görmüyor zaten. Wow, hadi gidin. Hadi gidin. Harika. Arkadaşlar şimdi Yusuf Emre'lerle ben de idmana katılacağım. Dayanamadım. Ver topumu, ver Yusuf Emre. Hayır beni. Benim bak sabahtan beri toplarımı çalıyorsun.
Hayır ya.
Heh, ben de idmana katılıyorum. Arkadaşlar biz bir takımız. Tamam mı? <laughs> Çok tatlısın lan sen.
Kaleci ya bu. Osi bak yeme.
Bak yersen.
Evet, İdmana iyi başladık, bir tane attık. İdmandan çıktık. Ömer Eymen'le Yusuf Emre de gol attı. Ben de sizin idmana katıldım, gördünüz mü?
Evet.
Nasıldı ama?
Çok güzel. Evet.
Çok güzel. Sizi tebrik ediyorum çocuklar. Vallahi harikaydınız. Şimdi evin oraya geçelim. Son bir kapanış alırız.
Tamam.
Bir şey diyor musunuz?
Yok.
Bugün harbi yorulduk. Tüm gün beraberdik ya. Dolu dolu. En son videoda bir evdeydik. Bugün de tüm gün beraberiz. Bir sonraki beraber Ay'a gider miyiz uzaya?
Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
<laughs> Arkadaşlar bugün Yusuf Emre ve Ömer Eymen'le bir gün geçirdik. Gerçekten çok yoruldum ve çok eğlendim. Yani son zamanlarda geçirdiğim en enerjik gündü, güzel bir gündü. Teşekkür ediyorum size benle bugün geçirdiğiniz için. Bir şey diyor musunuz?
Ben sana teşekkür ederim.
Aa, teşekkür ederiz, adamsın. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Bizi seviyorsanız daha çok video atacağız. Öpüyoruz. Değil mi?
Evet.
Öp bakayım. Sen de öp. Semih abi sana da ayrı teşekkür ederim.
Eyvallah.
Harikasın.
Ben de seni öpüyorum.
<laughs> Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.